Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası olasılık konusu set beş yüz yetmiş üç birinci soru. Yukarıdaki dikdörtgen içinden seçilen bir noktanın dikdörtgenin herhangi bir köşesine uzaklığının bir santimetreden küçük olma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar istenilen şey şu köşelerin uzaklığının bir santimetreden küçük olması. Şöyle şu B köşesi içinde bir, bir, yine D için bir, bir ve C için de arkadaşlar bir, bir dersek şuradaki arkadaşlar çeyrek alanlardan seçilen noktalar mutlaka bir santimetreden küçük olacak. Şimdi bu e, olasılık arkadaşlar istenen durum bölü tüm durum. Şimdi bakalım olay P A olayımız istenen durum bölü tüm durum. Şimdi istenen durum arkadaşlar buradaki e, çeyrek alanlardan seçilen nokta. Şimdi bu çeyrek alanlar arkadaşlar e, dört tane çeyrek bir tam yaptığı için arkadaşlar burası tam bir daire olacak. Yani yarıçapı bir santimetre olan bir daire olacak. Dolayısıyla bunun alanı arkadaşlar pi r kare, yani pi çarpı birin karesinden sadece pi. Yani istenen durum arkadaşlar pi olacak. Tüm durumda arkadaşlar bütün dikdörtgenin alanı olduğu için n çarpı boy, yani dört çarpı altı. Dolayısıyla istediğimiz olasılık pi bölü yirmi dört. Cevabımız E şıkkı. İkinci soru, yandaki A B C dik üçgeninin içinde seçilen herhangi bir noktanın herhangi bir köşeye olan uzaklığının iki santimetreden küçük olma olasılığı. Yine bu da aynı mantık arkadaşlar. Köşelere uzaklığı bu sefer ikişer santimden küçük olma olasılığını soruyor. Şöyle. Şimdi bu otuz yedi, elli üç, doksan üçgeni arkadaşlar. üç, dört, beş üçgeni. üç, dört, beş üçgeninin de arkadaşlar burada aslında iki katı. Yani altı, sekiz, on üçgeni var. Yani şurası altı ise şu kısım arkadaşlar sekiz, şu kısım da on. Yani şuralar iki ise şuralar altı olabilir. Şurası da dört olur. Şimdi burada da yine aynı şey istenen durum bölü tüm durum. İstenen durum arkadaşlar şuradaki daire parçalarının alanı aslında. Şimdi buradaki daire parçalarının alanı da şöyle. E, herhangi bir şöyle diyelim ki alfa e, açılı bir daire parçasının arkadaşlar alanı alfa bölü üç yüz altmış çarpı pi r kare formülünden bulunuyor. Dolayısıyla istediğimiz açılar şöyle. Önce otuz yediye bakarsak işte otuz yedi bölü üç yüz altmış çarpı pi r kare, yani ikinin karesi arkadaşlar. E, artı yine aynı şekilde elli üç bölü üç yüz altmış çarpı pi r kare, yani ikinin karesi artı doksan bölü üç yüz altmış çarpı pi r kare, yani ikinin karesi. Ee, bölü burası istenen durum arkadaşlar. Tüm durumda e, şuradaki üçgenin alanı, yani dik kenarların çarpımının yarısı sekiz çarpı altı bölü iki. Şimdi şunu düzenlersek arkadaşlar e, burası Şunları topladığımız zaman pi parantezine alırsak şöyle, hatta dört pi parantezine alırsak şöyle otuz yedi, elli üç, doksan, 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 yüz seksen yapıyor. Şurası yüz seksen bölü üç yüz altmış. Şurayı iki ile sadeleştirdiğimizde, şu iki ile de burayı sadeleştirdiğimizde arkadaşlar yukarısı e, ne kalıyor? iki pi. Aşağısı da arkadaşlar şurayı sadeleştirirsek üç ile üç kere sekiz yirmi dört. Şurayı da yine sadeleştirirsek pi bölü on iki sonucunu bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız E şıkkı olur. Üçüncü soru. Kare şeklindeki bir bahçenin A köşesinde bir inek, B köşesinde ise bir at bağlıdır. At ve ineğin ip, inek ipin el verdiği ölçüde otlamaktadır. At ve ineğin ip uzunlukları dörder metredir. Karenin bir kenar uzunluğu dört metredir. Buna göre diyor at ve ineğin aynı bölgede otlama olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar kare şeklinde bir bahçemiz var ve dörder metre şöyle uzunluğu var. İnek ve at bağlı. Bunların ipin uzunluğu da yine dört metre. Şimdi inek için düşünürsek arkadaşlar şöyle dört metre uzunluğunda şöyle bir daire içerisinde şöyle şurası da yine dört olacak arkadaşlar, otlayabilir. Aynı şekilde at için de düşünürsek yine arkadaşlar dört metre uzunluğunda şöyle bir daire içerisinde yine bu da otlayabilir. Şu şekilde. Ee, şurası biraz daha şöyle olacak. Bu da şöyle. Yani şuradaki arkadaşlar taralı alan e, bizim için e, ortak olarak otlayabileceği bölge. Bu olasılığı soruyor. Dolayısıyla şimdi e, olasılık arkadaşlar yine istenen durum bölü tüm durum mantığından. İstenen durum bölü tüm durum. Şimdi istenen durum arkadaşlar e, şuradaki e, taralı bölge. Şimdi bu taralı bölgeyi bulmak için arkadaşlar dikkat edelim. Yine şu daire parçasından şöyle bakın dörtte bir daire parçasından şuradaki dik üçgeni çıkarırsak, şuradaki dik üçgeni şurada biraz daha net şöyle gösterelim. Şimdi şurası kare olsun. Şuradaki daire parçası var. Şurada da bir e, dik üçgen var. Yani şöyle düşünelim. Şuradaki daire parçasından arkadaşlar e, şuradaki dik üçgeni çıkarırsak şu küçük bir parçayı buluyoruz. Aslında diğer parça için de aynı şeyler geçerli. Çünkü e, aynı uzunluk dört metre. Yani diğer parçası da şu kısım yine aynı şekilde buradaki daire parçasından bu sefer şuradaki e, dik üçgeni çıkarttığımızda buluyoruz. Zaten bir tanesini bulmamız yeterli. İkisi de aynı olduğu için. Şimdi daire parçası şurası doksan derece olduğu için arkadaşlar doksan bölü üç yüz altmış çarpı pi r kare, yani pi dördün karesi on altı. Şimdi şurası dört, şurası da dört. Yani burası dört pi daire parçası. Şöyle. E, dik üçgende yine şurası dört, burası dört ise arkadaşlar dört çarpı dört bölü iki. Şöyle sadeleştirirsek sekiz. Yani bir parçası o zaman dört pi eksi sekiz. O zaman şurada iki tane parça olduğu için bunu iki ile çarparsak arkadaşlar taralı alan şöyle bunu iki ile çarpılmış hali, yani taralı alan sekiz pi eksi on altı. İstenen durumu bulduk. Şimdi tüm durumda arkadaşlar şöyle bütün alan, bunların hepsinin alanı hem ineğin hem atın otlayabileceği bütün alan. Yalnız burada şöyle yapacağız. İneğinkini hesaplıyoruz. Bakın dairenin alanı yani pi r kare, şöyle diyelim. Pi çarpı r kare e, artı yine alan atınki de arkadaşlar pi çarpı r kare. Fakat şuradaki alan iki kere sayıldığı için hem inekte hem atta onu tekrar çıkarmamız lazım bir kere. Yani sekiz pi e, ve on altıyı sekiz pi eksi on altı taralı kısmı arkadaşlar iki kere saydığımız için çıkarmamız gerekiyor. Burası on altı on altı otuz iki pi. Şurası eksi pi artı on altı. Bu sefer burası yirmi dört pi artı on altı. Yani bütün durum arkadaşlar yirmi dört pi artı on altı. İstenen durumumuz sekiz pi eksi on altı. Tüm durumumuz yirmi dört pi artı on altı arkadaşlar. sekiz parantezine alıp sadeleştirme yaptığımızda pi eksi iki bölü üç pi artı iki sonucunu buluruz. Cevabımız E şıkkı olur.